Selamünaleyküm dostlar. Bu videoyu aylar önce atmam gerekiyordu. Unutmuşum, kusura bakmayın. Eski Rum fırınını yaptık. Ee, bu dış hattı göstermeyi de unutmuşum o videolarda. Bunu çok sonra çektiğim bir video. Dış hattı yığma tuğlayla ördük. Çelik konstrüksiyon bir çatı yapıp üstünü de ahşapla kapattık. Ve en üstünü de antrasit rengi bir kiremitle örttük. Fırınımızın son hali bu. Önündeki kapak var. Biliyorsunuz kapağı açtıktan sonra içeriye müdahale olabiliyoruz. Eski taş fırınımızı, eski Rum fırınımızı geri yaptık. Çok güzel durdu. İstiyorsanız şimdi tek tek yapım aşamasında neler yaşadık onları göstereyim size. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Ayrıca videoya geçmeden önce de abone olup videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Hayırlı günler. Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günler. Bugün mısır fırını yapıyoruz. Karadeniz'de e, duyduğunuz fırın mısırı e, dediğimiz mısırları kurutmak için yapılan bir fırın. yüz elli yıllık bir temel. E, büyük büyük dedemizden kalma. E, şu gördüğünüz dik büyük tuğlası diyorlar burada. Aslında harman tuğlası diye geçer. Bu harman tuğlasından kubbemizi öreceğiz. E, kapağımızı bu tarafa bırakacağız. Tadilat işleri vardı. Temel eski, yarılan bölümler vardı. Kopan parçaları vardı. Hepsini tekrardan bulduk. Şunlar taban taşlarımız. Bakın şurada ve şurada dizili. Ee, dün başladık. Betonunu döktük. Bugün içini dolduracağız. Taban taşlarımızı döşeyeceğiz. Ee, bu videomuz parçalı parçalı olacak. Eski mısır fırınımızı geriden yapacağız. Ee, bunun içinde hem ekmek hem kuzu hem de mısır kurutma işlemlerini yapacağız. Ara ara parça parça videoları birleştirip atacağım bu videoda size. Öteki türlü çalışmak, yani çalışırken video çekmek pek mümkün olmuyor. Uğraştırıyor. Ee, görüyorsunuz bakın eski taşlar hep yontma taşlar. Taban taşlarımız hep kesme, el işçiliği. Bu taşlar yüz yüz elli yıllık varlar. Bakalım şimdiden hayırlı olsun diyelim. Yavaş yavaş yapıma geçelim. Şu an dolgu kumumuzu alıyoruz arkadaşlar fırın için.
At at at. O bayağı alçak ince bunlar.
Heh, şimdi koy. Heh, tamam.
Böyle düşünecek işte. Ben de Le-
Şimdi heh.
Biz öyle yok da anlamıyorsun ki.
Lego gibi yapalım da bir görelim dedim ben. Ne? Hangi taş nerede?
Hani
Abi bak aynısını hizalayıp da gelirsin zaten. O Lego gibi döşeyeceksin de aynı döşeyeceksin de geleceksin de aynısını.
O zaman bu da buranın oluyor.
Ha? Ha ha.
Şu buranın.
O arada bir şey var o zaman.
Var var. Mehmet'im. Şu taş. Ha oranındır zor.
Bak şimdi.
Ha.
Bak. Şu büyük taşı şuraya, şuradan aldık ya. Bak küçük kara taşları da burada. Şu ta, şurası bak, şu da eğik.
Tamam orada onu göster.
Şurayı alalım şu taşlarla.
Sen fotoğrafını mı çektiydin onu?
He?
Fotoğrafını mı çektin?
Çekmedim ben fotoğrafları.
Tamam. Şunu bir koyalım. Gel bakalım.
onu şey yapalım hadi bakalım. Gel bakayım.
Az dur abi. Tut abi.
Gel.
Hadi yavrum şöyle abi. Şöyle.
Gel kıyıya. Bak yalnız bu e, kıyıda tuğlalar vardı. Onları da
Aynen
Tabii çok
söyleyeyim yani.
aynen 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 aynen.
yaklaştırıyorsunuz kıyıya.
Sonra taş yetersiz gelecek bak. Onu da söyleyeyim.
Bir sıra tuğla vardı. Tam yirmi santim.
Mustafa çevir az daha.
Aynen.
Tam yirmi santim tuğla vardı.
Aynen onu diyorum yani ben şimdi. <laughs>
Az daha. Ha? Tamam. İttir burayı. Yüksek mi oldu?
Az bir dakika abi. Bir dakika.
Allah Allah.
Tamam mı?
Yüksek oldu ama Mustafa.
Az dur abi.
Yüksek oldu o altına şey.
Bu büyük taştı. Büyük taşların altına şey koymayacak mısın?
Hani kalın ya.
Oldu mu?
Kaldır taşı, kaldır. Kaldır taşı.
Taşı az bir dik sana doğru.
Kaldır.
Dik.
Dur azıcık.
Tut sen taşı ben alırım. Tut. Tut taşı.
Tamam. Fazlalığını şey yaparız altına.
At.
Sal, sal yere.
Şimdi.
Bak. Şu taşı bunlara yakın çekeceğiz.
Ha, hangisini?
Evet.
Şu taşı bunlara yakın çekeceğiz.
Bak. Şimdi her sırada yirmi santimlik bir tuğla vardı.
Aradan tuğla çıkar. Galip, aradan tuğla bak, e, tuğlalar çıkardık aradan.
Dış çevre, dış hatta.
Şunlar vardı ya abi, kırdık ya bunları abi.
Heh, o bu arada ayrıyetten tuğla vardı çift sıra.
Burada şeyler var diye.
O zaman şuraya, şuraya
Değil mi Mehmet?
Evet, day- şuraya dayanacak o.
doğru çekeceğim.
Buraya çekeceğiz onu.
Bunu bak hatta fazla çekmeden aslında bak burada da vardı.
Heh, heh.
Bu da ileriye gidecek.
Aynen.
Halkayı tam oluşturacak.
Aynen. Ben onu deme arıyorum size yani.
Öyle değil Mustafa. Öyle değil işte. Şimdi şimdi şu şuraya gelecek. Dönecekse bu.
Evet.
Tamam abi.
Hangisi bu muydu?
Şu buydu abi bu. Aynen o şekilde.
Öyle mi?
Bak şu şekil olması lazım bence abi.
Böyle mi diyor?
Ha bu şekilde olması lazım o.
Ha böyle mi diyor şey? Yok bu dönecek.
Hı?
Dönecek dönecek.
Dönmesi gerek. Dönmesi gerek.
Şu şekil mi diyor?
Böyle olması gerek.
Şöyle mi?
Çok farklı taşlar ya.
Farklı şey.
Evet.
Bunu harçla örmüşler Mümin abi.
Evet. Harçla şey yapmışlar abi.
Buna harçla örmüşler.
Aynen.
Bu taşları nereden buldular kim bilir baba.
Altına biraz şey koyalım. Bu.
Koyalım abi, kum koyalım.
Eski bir kilise miydi, ibadethane mi, bir yerden söküp getirmişlerdir de bunu.
Koyalım çünkü kalksın bura. Ha böyle koy buraya. Buna kum koyalım düzeltelim.
Amına kodum bunu harçla örmüşler.
Tamam abi.
Onun öyle olduğunu zannetmiyorum. Onu koymayın o zaman. En son.
He?
Şu nerenin taşı Mehmet?
Evet arkadaşlar, şimdi yüz yıllık taban taşlarımızı söktüğümüz gibi tekrardan dizdik. Ee, alçak kalan yerleri tesviyeledik, altlarına kum doldurduk. Zaten taşların en altına kum doldurmuştuk. Taşları tam bir tesviye haline getirdik. Şu boşlukları şu gördüğünüz harman tuğlalarıyla dolduracağız. Aynı tesviyeli şekilde. Bu aralarına kalın hayvan tuzu veya turşuluk tuz dökeceğiz. İnce bir çimento harcıyla e, komple dönüp boşluklarını kapatacağız. Ondan sonra ustamız tek sıra bu kenardan e, harman tuğlasını ortadan bir pergel yardımıyla, bir ip yardımıyla dönecek. Döndükten sonra e, kubbeyi oluşturmaya başlayacağız. Şimdi tuz atarken de izleyin. E, harcı yaptıktan sonra bir kere daha göstereceğim size.
Bir fırça getireceğiz şimdi bunu.
Ha, bu da anandas.
Evet arkadaşlar, ince tuzumuzu serdik. Sulu ve yağlı bir harç yaptık. Yağlı dediğim çimentosu bol. Birazcık da sulu olacak. Şimdi de ara dolumlarını yapıyoruz.
Mümin abi şişle şişle.
Dur. Dur sen şimdi fazla. Çocuklara girsin.
Hiç abi yapabilen yapamayanı demeye herif ya.
Niye canım, Allah Allah.
Alışmış yapmıyor.
Ha?
Alışmış yapmıyor.
Ha. Dök dök fazlasını al lan oradan alır.
Sulandır sulandır. Size orada biraz su bulundurun.
Var var var.
Bir de o adam fazla ama.
Evet. Gördüğünüz üzere taşların kenarlarını malayla beraber şişleyerek dolduruyoruz sulu harcımızla. Bir bu bölümümüz kaldı. Taşların üstündekiler temizlenecek. Ee, şu an taşlar harçla beraber kuruduktan sonra birbirlerini kilitleyecekler arkadaşlar. Eski Rumların yaptığı gibi yapıyoruz fırınımızı.
Bunu bir dök abi. Abi, al abi. Abi büyük yere dök zaten.
Daha o şeyi bitireyim de.
Ha.
Ha burayı bir bitireyim az bir şey yapayım.
Şurada bir boşluk kalmış, bu yapılacak.
Sular gitsin oraya.
Mehmet. Sende sigara var mı oğlum?
Yok. Var. Veririm şimdi.
Dur abi, acele. Ben de
Mümin abi. Aa bak şu araya da bir şişlesek olur aslında sıvılıken.
şişleyeceğiz yani, buraya da dökeceğiz. Baban orayı bırakmış ben ha. Sıcağı görünce.
<laughs>
Aklı sulanmaya başladı. Ben de mi geleceğim diye görmeyen acaba çağırıyor mu?
<laughs>
Ben de mi geleceğim?
Sıcağı görünce hemen hemen oraya es geçmiş. Şurada
Evet abi. Şişlesek yeter sanırım orayı.
zaten şişlememiz gerek. Bu araya girecek. Araya girmediği zaman bir anlamı yok.
Şu anda altmışa seksen fırınımızın dış kapağını yapacağız. Onu kaynatmak için demirlerimizi en azından kasasını yapıp fırının oraya monte edeceğiz arkadaşlar. Tabana gelecek kısımlar, yukarısı kısım.
Hey.
Kapımızın kasası şu an hazır.
Nasıl?
Aramakla bulamıyor vatandaş bunu.
Evet arkadaşlar, şu an fırın için şamut çamurunu, kerpiç olan toprağımızı çiğniyoruz. Bunu hazır harçları da var. Ama bu doğal yöntemle eski Rum fırınımızı devam edeceğiz. Aşağı yukarı iki yirmi beş metre gibi, metreküp gibi bir toprağımız var burada. Bunu da döktük, sulandırdık. Çizme yapışıyor. Bu şekilde çiğnemeye devam ediyoruz. En son çiğnedikten sonra hepsini tekrardan bir araya toplayacağız. Şöyle göstereyim. Amca güzel çiğne.
Nasıl işte? Peki görüyor musun?
Güzel çiğne. Evet arkadaşlar. Şu an bir yirmi beş yarı çaplı fırınımızın tuğlasını örmeye başladık. Ee, şamut çamurunu demin göstermiştim. Bir gece önceden yaptık. Ee, çamur biraz kendini çekti. Ee, kerpiç evlerin yapıldığı çamur zaten. Ee, iki sıra yatay, bir sıra düz gelecek şekilde yapıyoruz. Yani bir sonraki sıramız şu şekilde olacak. Şöyle tuğla ters olacak. Tuğladaki bu dişler çamurun ve tuğlanın kilitlenmesini sağlıyor birbirlerine. Çamuru ortaya getiriyoruz. Şu an elimizde olan eski tuğlalarla dönüyoruz. Şuradaki eski tuğlalar ve şunlar. Geri kalanları da yeni tuğlalarla devam edeceğiz. Kubbemizin üstünü.
Bu çamurun özelliği arkadaşlar, bu fırın yandıktan sonra aşağı yukarı bir buçuk iki gün içerisinde bembeyaz olacak ve bir çimento, bir tuğla görevini görecek. Tuğlaları birbirine kilitleyecek. Eski Rumların yaptığı gibi yapmaya devam ediyoruz. Ha tabii ki tek sıra şeklinde de örülebilir. Ama usta bu şekilde örüldüğünde daha sağlıklı olacağını söylüyor. E, tabii bir yerde de ustanın işine karışmak olmaz. Biraz daha fazla tuğla da gitse e, büyük dedemizin e, yap, Rumlara yaptırdığı eski fırını tekrardan canlandırıyoruz.
Geri zekalı geri zekalı işler yapıyorlar.
Gel gidiyorum ben.
Hepsi ufak.
Küçük fırın.
Hmm. Bunu çamursuz harcıyla da yaparsın.
Küçük fırın.
He.
Onda başlıyor. Öğlende bitiyor küçük fırın.
Bir saatte örüyor, bir saatte.
Ha, o diyorum ya sana.
Bir saatte. Adam bir saatte örüyor. Tak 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 tak. O dikini örüyor ama.
Aynen. Ha, tek sıra.
Tek sıra. Şaşırtmalı tek sıra.
Haşlan yapıyor.
Yok. Şamutla yapıyor.
Allah şamut ha, tamam.
Şamutla yapıyor.
Hayır.
Aha çıktı ya lan.
Buraya nasıl çıktı o?
Salla beni diyorsun. Salla hadi. Deden gelsin sallasın. Sandalyeyi de al. Hadi.
Salayım ben seni.
Ama şansı da benim. Abi senin şansına bu ha. Gerçekten. Bunlar da diyor ki yarın sıcağına nasıl yaparız dedi.
Bu hem fırını yaptıranın şansı hem yapanın. Üstüne geliyor.
Gelsin abi. Oradan üstüm kravatlı gibi mi duruyor?
<laughs> Çam, fırıncı çamurdan adam yaptı beni de. <laughs>
Ne var lan, ne var?
Beni, beni salla diyor. Bana diyor sen salla diyor. Sen bana ben sen salla beni diyor.
Anan da kırk günlük yoldan arıyormuş gitmeyi. Ah, at bacak bacak üstüne yak bir cigara oğlum.
Mümin abi seni YouTube'a koyacağım ha.
He?
Seni YouTube'a koyacağım.
Ha, nereye koyarsan koy. Beni çoklarını koydu da. Ondan sonra şey çıkıyor. Arıyorlar. Halbuki benim bak ana bu telefonunun da diyorum o öldü diyorum babamdı diyorum ya. <laughs> Bunun için arayan oluyor biliyor musun? Bu, o babamdı diyor.
Aa. Şimdi fırın tam bitsin. İki gün sonra yüksek ihtimalle YouTube'dayız.
<laughs> Bu bu.
Mümin abi buradan da iyi gözüküyor ha.
He?
Buradan da güzel gözüküyor.
Değil mi? Evet.
Amına koyayım hiç demek ki amca sen yaşlı adamsın. Çamura doyuramadım ya la burayı. Ya bunun şeyi ne oldu?
Evet arkadaşlar, şu an fırını yaktık. Bu tepe noktasından gerdik. Şimdi dışını, daha doğrusu önce ateş içindeki hamuru iyice pişirecek. Şu görülenler çamurun içindeki buhar. Ondan sonra dışını sıvayıp şu bölümden duvar öreceğiz. Kubbeyi kapatıyoruz ve çatısını yapıyoruz. Zaten şu an buraya kadar sıcak. Evet, şu an fırının üst sıvasını yapıyoruz. Bu kiremitlerden, daha doğrusu tuğlalardan dışarıya hava kaçırmasın diye e, fırınımızı yakmıştık zaten. Sıvamız kuruyacak. Buradan buraya kadar ve bu şekilde yığma tuğlayla duvarını örüp bu bölüme kadar da kumla dolduracağız. Sonra üstünde sadece çatısı kalacak. Şöyle tekrardan çevresini bir göstereyim arkadaşlar. Bu bölüm tekrardan şu ara boşluklar hep kumla doldurulacak ki havayı, ısıyı kaçırmasın. Aşağı yukarı elli elli beş santime kadar doldurduğumuz kumla e, hiçbir ısı kaçağına izin vermeyeceğiz. Şimdi sadece şunu da göstermek istiyorum. Bu ateş deliği, e, ekmek, kuzu gibi şeyler yapıldığında bunun kapı açılıyor. E, bizim gibi fırın mısırı yapmak istiyorsanız, e, fırın mısır unu yapmak için mısır atıyoruz bunun içine. Bunu o zaman kapatıyoruz ısıyı muhafaza etsin diye. O delik önemli. Ekmeği ve kuzuyu, e, bilimum diğer tepsi yemeklerini yakmaması için onun her zaman açık kalması gerekiyor.